TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.
Alişan merhaba.
Merhabalar. <laughs>
İstediğin kadar mikrofona yaklaşabilirsin bu arada, rahat ol.
Tamam. <laughs>
Çok teşekkür ederim bana burayı anlatacağın için.
Evet.
Biliyorsun ben işte YouTube'da Almanya ile ilgili ya da genel olarak hayatla ilgili videolar yapıyorum ve bir Almanca kursuna hiç gidip böyle anlatmamıştım.
Evet. Evet.
İnsanlar birazcık bu haleti ruhiyesini anlasın diye Almanca kursunda neler yaşıyor insanlar, Berlin'e geldiklerinde Türkiye'de duydukları hisler devam ediyor mu ya da değişiyor mu? Bunları birazcık işte insanlarla paylaşmak istedim.
Evet.
Ve sonra araştırmalarım sonucunda bu kursun, bu okulun çok sevildiğini duydum.
Evet, doğrudur.
Sen nasıl hissediyorsun kendini burada?
<laughs> Ben iyi hissediyorum. Ben yaklaşık dokuz ay, on ay falan oldu ben buradayım. Zaten Türkiye'den bu amaçla geldim buraya dil kursu için. Geldiğim günden beri kurstayım. İlk geldiğim zaman hiçbir şey bilmiyordum yani. Hani Almanca derse iki üç kelime. Hani ben, sen, o.
Türkiye'de ne yapıyordun?
Ben diş hekimiyim. Türkiye'de çalışıyordum.
Bitti.
Tabii tabii ben çalışıyorum. on on iki sene çalıştım Türkiye'de.
Hedefin ne? Burada kalmak mı?
Burada kalmak. Yani şu an B ikiyi aldıktan sonra denkliğe başvuracağım. Ondan sonra artık burada bir hayat planlıyorum bakalım.
Denklik için B iki mi lazım?
<laughs> Tabii B iki, onun üzerine F S P diye bir bizim bir medikal sınav oluyor. Bu iki şey bizim için gerekli. Bu iki sertifika, kurs, sınav artık ne dersek.
on ayda B iki olmuyor mu?
Oldum, şu an B ikinin son kurundayım. Büyük ihtimalle bir ay içinde sınava girmeyi düşünüyorum. Sınava girdikten sonra işte medikal sınav hakkım doğacak sınavı geçtikten sonra. Şu an iyi gidiyor. Bayağı ilerledim. Bazen ben de şaşırıyorum hani. Çünkü ilk geldiğim zaman dediğim gibi hiç hiç Almanca bilmiyordum. Şimdi konuşuyorum, anlıyorum, anlaşıyorum insanlarla. Okuyabiliyorum. Bir şey izlediğim zaman anlıyorum. Tabii hepsini değil. Daha çok <laughs> vakit lazım Almanca için. Şey, hayat çok kısaymış Almanca öğrenmek için diyorlar da.
Leben ist kurz, um zu Deutsch zu lernen.
<laughs> Galiba öyledir. <laughs>
Hangi okuldan mezunsun? Diş hekimi?
Ben Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nden mezunum.
Sen bayağı profesyonel öğrencisin.
Sayılır.
Şimdi o kadar okudun.
<laughs> Yani on senedir, on sene işte iki bin on mezunuyum. on senedir öğrencilikle pek bir alakam yoktu. İşte tabii tabii.
Ama biliyorsun insan unutmaz o günleri.
Tabii tabii.
Bir senedir de buradasın aşağı yukarı.
Evet, evet.
Şimdi Türkiye'deki o sınıflar, eğitim sistemi vesaire, sonra Almanya'da bir Almanca kurs.
Evet.
Biraz böyle o duygular ne?
Ya biraz karışık. Şimdi Türkiye'de biraz daha ortam biraz daha nasıl diyeyim? Yani rahat böyle nereye çekersen oraya gidebilecek bir sistem vardı. Tabii Almanca biraz daha belki gramer yapısından ya da hani tam olarak ne olduğunu anlamadım. Biraz daha sert geçiyor <laughs> sanki.
Öyle mi? Kaç yaşındasın Alişan?
Ben otuz altı yaşındayım. Evet.
Belli bir yaştan sonra dili öğrenmek de zorlaşıyor.
Biraz biraz zor ama yani çal- çalışıyorum, çabalıyorum. Eminim yaparım yani.
Peki burada sınıf dışında sınıf arkadaşlarıyla Almanca bir şey yapıyor musunuz?
<laughs> Tabii tabii genelde zaten en büyük şeyimiz o. Kendi sınıf arkadaşlarımla derste öğreniyoruz. Ders çıkışında haftada en az iki defa, üç defa, bazen her gün çıkışta bir yerlerde oturuyoruz. Almanca konuşuyoruz.
Nereliler?
Yani her yerden var. Amerika'dan, Afrika'dan, Uzak Doğu'dan, her yerden var.
Kaç kişisiniz?
Değişiyor, sürekli gelip gidenler oluyor. Çünkü kur kur devam ediyor. İlk başladığımız zaman A birden başladık ocağın on beşinde. O günden bugüne üç kişiyiz. Hani ilk orijinal gruptan üç kişiyiz. Ama şu an toplam sınıf galiba on iki ya da on dört kişi olması lazım. Birileri geliyor gidiyor.
Öğretmen?
Hocalarımız değişiyor. üç gün bir hoca geliyor, iki gün başka hoca Geliyor.
Alman.
Almanlar, evet. Elimizden geldiği kadar, o da onlar da ellerinden geldiği kadar öğretiyor. Biz de öğreniyoruz. <laughs>
Sen Almanya, Berlin ve bu okul. Bu üçü de senin daha önceden planladığın bir şey mi?
Evet. Evet, evet, evet. Ya Berlin önceden birkaç defa gelmiştim.
Nereden buldun?
Teyzem burada yaşıyor. Onun cesaretlendirmesiyle açıkçası <laughs> buraya şey yaptım. Buraya geldim. Gelmeden önce de birkaç okul baktım internetten. Yazıştım, mailleştim. Ondan sonra aklıma en çok burası yattı. Konum olarak da direkt metronun çıkışında ulaşım da çok kolay diye. Yorumları falan okudum internetten. Onlar da çok iyi diyordu. Ben de kaydımı yaptım, geldim buraya bir senelik. <laughs> Şimdi Ocak on beşe kadar sanırım kurs kaydım var. Devam edeceğiz bakalım. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Alişan çok teşekkür ederim. Umarım bir an önce başlarsın diş hekimliğine.
Umarım.
Biz de geliriz kontrole.
<laughs> Bekleriz her zaman.
Sağ ol kardeşim.
<laughs> Teşekkürler.
Sena merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor Almanca?
İyi gidiyor aslında.
İyi mi?
<laughs> Evet evet iyi gidiyor. Beklediğimden iyi gidiyor gerçekten.
Biraz önce senin Türkiye'deki ne yapıyordun falan onu öğrenelim kısaca sonra.
Hı hı. Ben Türkiye'de çocuk ve ergen psikiyatrisi doktoruydum. Uzman olarak Bakırköy'de Sadi Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışıyordum. Eşim geçen sene Kasım Aralık gibi burada bir iş buldu Berlin'de. Böylece ikimiz de taşındık buraya. Ben de işimi bıraktım ve geldim.
O ne yapıyor?
O biyomedikal mühendisi, bir şirkette çalışıyor şu an.
O gelmiyor mu kursa?
Yok, onun İngilizce zaten. Daha önce zaten Almanya'da hani yüksek lisansını yaptığı için onun B bir seviyesinde Almancası var.
Anladım.
Ama şirkette gerek duymuyor.
Hmm.
İngilizceyle hallediyor.
Senin Almanca öğrenmen gerekiyor çalışabilmen için.
Aynen öyle. Benim burada doktor olarak çalışabilmem için Almancayı çok iyi bir şekilde öğrenmem gerekiyor.
Hangi seviyedesin?
Ben şu an B iki ikideyim.
Kaç ay oldu B iki ikiye gelme?
Ocak ayında başladım. Biraz önce konuştuğunuz Alişan'la böyle Hakan Bahadır'ı biliyorlardır büyük ihtimalle her buraya doktor olarak gelmek isteyen insanlar.
Hmm. Kimi?
Hakan Bahadır. Onun bir toplantısı vardı. Orada Alişan'la tanıştık.
Kim o?
Almanya'da çalışan bir doktor.
Aa tamam.
YouTube kanalı var. Bununla ilgili bayağı fazla videosu var. Onun bir toplantısında Alişan'la tanıştık. Ben aslında başka bir Almanca kursundaydım. A biri başka bir yerde aldım ama öğretmenim değişince oradan memnun olmadım. Alişan sayesinde Mart'ta buraya geldim ve hala buradayım.
Kaç ay olmuş demek ki memnunsun.
<laughs> Memnunum. Evet, evet.
Aa, öğreniyor musun Almanca?
Öğreniyorum.
Mutlu musun yani?
Mutluyum.
Yani gramatik mi öğreniyorsun, konuşabiliyor musun da aynı zamanda?
Şöyle, tabii ki de gramatik de öğreniyorum, konuşuyorum ama biraz daha tabii ki de akıcı konuşamıyorum. Yavaş yavaş oluyor.
Ders dışında yapıyor musunuz bir şeyler?
Evet, yani aslında burayı tercih etmemin bir sebebi de ders dışında böyle hani sınıf arkadaşlarımla daha çok buluşabilme imkanı olması, etkinliklerin olması.
Alişan mı söyledi böyle şeyler olduğunu?
Evet.
Alişan komisyon falan almıyor değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Peki sen daha ne kadar öğreneceksin çalışabilmen için? Bir sınav mı var?
Şöyle, B iki sınavını vermem gerekiyor. Daha sonra bununla ilgili hani aprobasyon, hani denklik sınav, denklik için başvuru yapmam gerekiyor. Onun da belirli şeyleri var. Başka birkaç sınav daha var. Onlarla ilgili de dilimi geliştirmem lazım. Tıbbi dilimi geliştirmem lazım. Ama şimdilik B iki burada B ikiyi bitirmeyi planlıyorum.
Ya senin işin burada çok önemli bir iş. Bu Jugendamt, aileler, çok sorunlar var.
Evet.
Bir de Türkçe bilen birileri de lazım.
Evet.
Bence çok iyi olacak gelecek senin için.
Hı. Umarım.
Umarım bir an önce öğrenir işine başlarsın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Saki merhaba.
Merhabalar.
Doldur be Saki.
Doldur içelim diyorsun. <laughs>
<laughs> Tam aradığım arkadaş ismi.
Geldim, buradayım, hazırım.
Gel. <laughs> Bundan sonra birlikte takılıyoruz.
Akşam.
Aynen.
Süper.
Hemen başlayalım. Saki ne seviyede Almanca?
Almanca şu an A bir iki bitti. A ikiye geçiyorum şu anda. Hafta önümüzdeki hafta.
Kaç ay oldu?
Bir buçuk iki ay yakındır başladık Almanca'ya.
Senin Türkiye'de neler yaptığını biraz merak ediyorum. Bir de hani burada gelecekle ilgili fikirlerin Almanya'da.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Şöyle, şimdi ben Türkiye'de İstanbul Üniversitesi'nden mezun oldum. İstanbul Üniversitesi Metalürji ve Malzeme Mühendisliğinden mezun oldum. Okulu bitirdim. Kağıt üstünde mühendisim <laughs> ama hiç çalışmadım tabii Türkiye'de. Direkt buraya geldim. Yüksek lisans başvuruları yaptım ve ön kabullerimi aldım. Şartlı kabullerimi aldım ve Almanya'ya geldim. Dil okulu arıyordum. Tabii dil şartı var. Şartlı kabul dediğimiz şey aslında dil şartının olması. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine daha önceden Sprachenatelier'e gelmiş ve çok beğenmiş okulu. Onun tavsiyesi üzerine buraya geldim. Çok mutluyum yani buraya geldiğim için. Beklentimin bayağı üstünde bir okul. Gereksinimlerini gayet karşılıyor. Mesela bazı okullar vardır. Gidersiniz sıkılırsınız. Çok sıkılırsınız. Çünkü her gün bir rutin vardır. Sprachenatelier öyle bir okul değil. Sosyal etkinlikler, sosyal aktiviteler, her çarşamba günleri yapılan sosyal etkinlikler oluyor. Biz her çarşamba farklı farklı yerlere gidebiliyoruz. Sprechkafe, yani konuşmak için alan yaratılıyor. Eksik olduğumuz konuları yazıyoruz. Bize yardımcı oluyorlar. Yani her şekilde her anlamda geliştirme söz konusu sürekli olarak. Ve bu da tabii ki haliyle doğal olarak Almancamızın gelişmesine katkı sağlıyor. İsteseniz de istemeseniz de gelişiyor. <laughs> Dil, yani dil dediğiniz şey biraz da cesaret işi.
Hı.
Yeterli şey veriyorlar ve gerçekten burada çok samimi bir ortam var. Bu samimiyetin de vermiş olduğu şey rahatlık var aslında insanın üstünde. Hani bir aile gibi oluyorsunuz. Bir noktadan sonra artık hani iş öğrencilik şeyinden geçiyor. Hani biraz daha onlar da size ellerinden geleni vermeye çalışıyorlar, sağlıyorlar ve evet güzel.
Bu ders dışındaki toplantılar tabii çok daha işe yarıyor değil mi?
Ya multikültürel bir ortamdayız. Zaten hem okulda hem dışarıda.
Ha, hangi ülkeden insanlar var?
Nereli? Amerika'dan, Kanada'dan, Peru'dan, Vietnam'dan, Çin'den birçok insanla tanıştım burada ve güzel arkadaşlıklar kurduk. Hani bunun dışında bu multikültürel ve çok renkli ortamın oluşmuş olması insana aslında biraz daha hani vizyonunu genişletiyor diyebiliriz. Yani sadece bir dil eğitimi değil burada, aslında farklı kültürleri tanımak açısından da bir kültür okulu demek daha mantıklı olur bence.
Hmm.
Hani tek bir vasfa sığdırmak zor Sprachenatelier.
Günde kaç saat?
dokuz buçukta başlıyoruz, on ikide bitiriyoruz.
Her gün.
Ya her gün tabii, her gün ama tabii ki teorik kısmı, sadece bunlar teorik kısımları. Kağıt üstünde öğreniyoruz ama bunun dışında dediğim gibi bu çarşamba günü ve cuma günü olan etkinlikler, bu konuşma etkinlikleri, gezi etkinlikleri çok çok daha her hafta mail gelir, kontrol edersiniz. Vaktiniz varsa, size uygunsa, nereye gidilecekse her şey detaylı bir şekilde size gönderilir. Size de Biz en son Filarmoni'ye gittik.
Nereye gittiniz en son? Konsere.
Müzik dinlettik desek yani evet, bir filarmoni orkestrasını dinlemeye gittik. Şimdi ya işte konser, konser demek daha mantıklı.
Konser denmiyor mu? Ha, bir farkı varsa öğreneyim diye.
Ya oturup izliyoruz. Hani konser biraz, hani biz Türkiye'de konser mantığı biraz gidip hoplayıp zıplama ya.
Kons- adı Konzerthaus ya.
<laughs> Ya konser yani aynen öyle.
Dedim acaba bir şey mi kaçırdım?
Yok yok konser yani dediğimiz gibi.
Sakin.
Abi müzik evrenseldir ya, ülkeye bağlamamak lazım.
Sakin. Sakin. Konser deyince duman konseri falan mı?
Duman konseri tabii.
<laughs> Yani sen burada kalacaksın.
Ben öyle tabii, ben kalacağım büyük bir ihtimalle öyle görünüyor. Master yapacağım çünkü. Master için geldim. Master başvurusu yaptım. Kabul aldım. Kalmayı da düşünüyorum. Almanca öğrendikten sonra bir yüksek lisans.
Saki çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Yolun açık olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sema merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyi vallahi. Nasıl gidiyor Almanya, Almanca ne kadar oldu? Önce şeyi anlat. Türkiye'de neler yapıyordun, sonra geliriz Almanya'ya.
Türkiye'de neler yapıyordum? Ben iki bin yirmide mezun oldum, diyetisyenim. Daha sonra bir korona sürecine girdik. Ben o sırada Almanya'ya gelmeye karar verdim. Bu kurstan online kurs aldım. Daha sonra nasıl buldum?
Nasıl buldun burayı?
Dayım tavsiye etti.
Ha, okey.
Ondan sonra da hani ben de başladım. Zaten bir yerden başlamam gerekiyordu. Orada biraz kendi kendime öğrenmiştim. Birkaç Türkiye'de kursa gitmiştim. Ama çok uzun sürmemişti tabii ki. Daha sonra hani gerçek manada başlamam bu kursla beraber oldu. Online olarak devam ettim. Sonrasında işte vize başvuru süreci falan derken altı yedi ay üzerinden geçti. Online kursumu tamamlamasının üzerinden. Sonra burada artık yüz yüze derslere başladım. Vizem çıktıktan sonra.
Online kursu nasıl alıyorsun? Birebir mi?
Hayır, o da gruplarla oluyor. Zoom üzerinden.
İşe yarıyor mu?
İşe yarıyor. Yani şöyle, hani dersler zaten oradan da interaktif bir şekilde ilerlediği için ders esnasında tabii ki siz de interaktif bir şekilde derse katılmak zorundasınız. Her ne kadar ekran başında olsanız da. Dolayısıyla benim için iyi bir şeydi tabii ama dersten sonrası için Türkiye'de bulunmak sıkıntıydı. Çünkü ders dışında herhangi bir şekilde konuşma etkinliği yapamıyorsun.
Hmm. Burada ne yapıyorsun?
Burada da dersler yine aynı şekilde interaktif geçiyor. Dersten sonra kurstaki arkadaşlarımızla birkaç etkinlik falan yapıyoruz. Bazen birlikte kahve içiyoruz. Hani hepimiz zaten aynı seviyede olduğumuz için daha rahat hissediyorsun. Sen arkadaşlarına öğretiyorsun, arkadaşların sana öğretiyor. Birkaç yer daha bir dakika orada bir hata oldu. Hani bu şekilde birbirimize karşı öğretme şeyindeyiz aynı seviyede olduğumuz için.
Hmm. Şu an ne seviyedesin?
üç ay oldu galiba. B iki ikideyim ben şu anda. Bitmek üzere. Bakalım ondan sonrası için.
Ondan sonra da diyetisyen olarak işe başlayacaksın.
Evet, öyle planlıyorum.
Şu an tek engel dil değil mi senin için?
Aslında sınavımı tamamladım. Şu an tek engelim denklik.
Değil.
Denkliğimi bekliyorum hala. Almanya'da bürokrasi biraz yavaş işlediği için bu süreci atlattıktan sonra ben dil sınavını verdim. Şu an önümdeki tek engel denklik. Onu aldıktan sonra başlayacağım umarım.
Sema, yani Türkiye'den online kursa başlayıp sonra buraya gelip işte B iki almak, işte sonra denklik almanın arefesinde olmak bayağı başarı hikayesi. Dayının izinden gidiyorsun yani.
Bakalım daha <laughs> daha tam oluşmadı ama <laughs> denkliği aldıktan sonra umarım her şey yoluna girecek.
Yo, bence bence çoğu bitmiş, azı kalmış bence.
Evet.
Başarılar diliyorum sana. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şilan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkür ediyorum.
Biraz Türkiye'de neler yaptığını anlatır mısın? Almanya'ya ne zaman geldin ve Türkiye'de neler yapıyordun?
Evet, iki buçuk ay falan oldu herhalde Almanya'ya geldim. Öncesinde Türkiye'de konservatuvar okudum. Yani ondan sonra formasyon falan aldım müzik öğretmeni olmak için. İşte bir süre sanat evlerinde falan çalıştım. Keman dersleri verdim, piyano dersleri verdim, şan dersleri verdim.
Keman çalabiliyorsun.
Tabii keman çalıyorum.
Oo. Bir gün bize de çal.
<laughs> Tabii <laughs> çalarım.
Çok severim.
Öyle ondan sonra da bir süre kolejlerde çalıştım. Atanmaya falan çalışıyorsun ama tabii bu K P S S süreci biraz zor olduğu için açıkçası istemedim. Bir de burada Almanya'da ailem de vardı. Ben Almanca çalıştım. Online dersler aldım.
Buradan mı?
Aynen buradan online.
Nasıl buldun Bu okulu? Çok akla gelen bir şey değil çünkü online.
Şey ben de e, amcamdan biliyorum. Am- Aynen tavsiye amcamdan dolayı buraya başvurdum.
Tavsiye.
E, on, aynen Türkiye'de başladım online derslerine.
Türkiye'de başladın.
Ondan sonra da buraya geldim işte.
Tavsiye ediyor musun? Online dersler iyi miydi? İyi geldi mi?
Bence çok iyi. Online olmasına rağmen canlı yayında hani yabancılarla, yabancı arkadaşlarla hani sürekli böyle konuşma halinde falan oluyorsunuz. Çok hani sohbet edebilme şansınız oluyor. Ne oluyor yani?
Vize sürecinde de işe yarar değil mi o? İşte ben online kurs aldım falan gibi böyle.
Ee, tabii tabii evet.
Sertifika da alabiliyor musun online?
Alabiliyorsunuz.
Online.
Aynen online alabiliyorsunuz diye biliyorum.
Hı hı.
Evet, o şekilde.
Peki burada hedef ne? İşte şu an hangi seviyedesin?
Buradaki şu an A iki seviyesindeyim.
B bir mi? A iki.
Aynen A iki. Yani ben e, Türkiye'deyken hızlı bir şekilde gramatik dersi falan aldım o şekil. Hızlandırma kursu falan aldım ama buraya gelince daha rahat olabilmek için.
Hı hı.
Burada işler biraz daha değişiyor. Yani iki buçuk ay falan oldu işte A iki seviyesindeyim şu an. Hedefim B iki seviyesinde olmak. Ondan sonra da hani istiyorum burada bir üniversiteye tekrar gitmeyi işte. Konservatuvar okumayı ya da müzik alanında bir şey yapmayı yapabilirsem eğer.
Hı hı.
Öyle bir fırsatım olursa.
Keman çalabiliyorsan her şey yapabilirsin.
<laughs> Öyle <laughs> tabii.
En zor enstrüman diye biliyorum ben.
Tabii çok zor gerçekten. Çok zor bir enstrüman. Bu isterdim ki hani daha küçük yaşta başlamayı isterdim. Ben on dört yaşında falan başladım. Şimdi daha iyi.
Ya buradan da devam edebilirsin yani.
Evet, istiyorum burada devam etmeyi.
Online kurs almakla burada almak arasında tabii çok fark var değil mi? Burada insanlarla iç içe olmak, hocayı canlı izlemek.
Kesinlikle, kesinlikle. Online online de güzeldi açıkçası. Çok böyle sohbet edebilme şansınız falan oluyor yabancı insanlarla falan. Ama tabii şimdi burada artık insanlarla yüz yüzesiniz falan. Çok böyle daha şey, yüz yüze olmanın verdiği şey daha farklı tabii ki de.
Hı. Bir de siz burada sosyal bir ortam mı kurmuşsunuz? Onu anladım yani. Yani belki kurs üç dört saat ama sonra da devam ediyor arkadaşlığınız.
Evet, evet. Tabii, tabii. Arkadaşlarla uzun süre böyle sohbet etme şansın oluyor. E, işte gidip beraber oturuyorsunuz, e, muhabbet ediyorsunuz falan ama Almanca.
Hep Almanca.
Aynen öyle.
Türklerle de Almanca mı konuşuyorsun?
Türklerle yok. <laughs> Çoğunlukla, çoğunlukla Türkçe.
Olmuyor. Olmuyor.
Hani diyorsun ki hadi Almanca konuşalım diyorsun. Biraz deneyelim diyorsun, konuşuyorsun.
Umarım hedeflerine ulaşırsın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Şilan.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
TransferGo ile Avrupa'dan Türkiye'ye ve Türkiye'den Avrupa, Amerika ve birçok ülkeye uygun komisyonlarla ve güvenilir bir şekilde para transferlerinizi yapabilirsiniz.